İşte Amerika ve Türkiye arasındaki istihbarat paylaşımı. Biz de Amerika'nın hangi bilgileri nasıl ve neden Türkiye ile paylaştığını bu konularda uzman Amerikalı bir yetkiliyle konuşacağız. Konuğumuz James Lewis. Turkey was having problems from a Kurdish terrorist organization called the P K K, which was based in
Türkiye bir süredir Kuzey Irak'ta kamplaşmış P K K terörist örgütünün sivil ve askeri odaklara yönelik saldırıları nedeniyle sıkıntı yaşıyordu.
They started the U S
Sonrasında Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında istihbarat paylaşımı yapıldı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'a yönelik operasyonları başladı.
And after that, now, what do you think this intelligence from the U S?
Sizce bu istihbarat paylaşımı neleri içeriyordu?
A lot of the most useful military intelligence is what people sometimes call target packages. And a target package is information on a P K K.
İşe yarar askeri istihbaratlara hedef paketleri adı da verilir. Ve bir hedef paketinde P K K kampına yönelik bilgiler vardır.
It can include a set what is
İçinde görüntüler vardır. Silahların nerede olduğuna dair görüşler vardır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği bilgilerden biri bu olabilir.
so that could be one giving. They might be giving something a little more real time, giving imagery,
Daha gerçek zamanlı görüntüler veriyor olabilirler. Uydulardan, insansız uçaklardan, U A V'lerden alınan görüntüleri veriyor olabilirler.
basically visual intelligence uh, targets.
Ama temelde bu istihbaratlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin izini sürdüğü hedeflerin görüntülerini içerir.
Let's talk about real-time intelligence first of all. I mean, which sort of uh, in instruments
Öncelikle şu gerçek zamanlı istihbaratı konuşalım.
real-time intelligence,
Bu gerçek zamanlı istihbaratlarda ne tür araçlar kullanılıyor ve bunlar nelerdir?
The real-time intelligence is that you have a sensor, probably an aircraft,
Gerçek zamanlı istihbarat bir uçak ya da insansız uçağa yerleştirilmiş bir sensörle sağlanır.
and it relays this photographic
Ve çektiği fotoğrafları bazen bir komuta merkezine, bazen de bir uçağa gönderirler.
a command center or
Yine de bunu uydu aracılığıyla yaparlar. Diyelim ki U A V uçakları burada ve uyduya bir mesaj gönderiyor.
that, however, satellites.
Bu video görüntüler tekrar aşağı komuta merkezine geri döner.
So the U A V message up to the satellite,
Ya da alıcı neredeyse görüntüleri oraya gönderir.
but video
Yani gerçek zamanlı istihbarat, görüntünün çekildiği anda tıpkı canlı yayınlanan bir televizyon programı gibi merkeze gönderilmesi anlamına geliyor.
real time means that you're seeing the picture as it's taken, just as if it was a live television show.
and the satellites do not have the capability of
Peki uyduların gerçek zamanlı görüntüleme becerisi yok mu?
No, satellites um, are getting close to real time, but the issue there
intelligence.
Hayır, uydular gerçek zamanlıya yakın olabilir ama burada sorun görüntüyü alabilmek ya da görüntüyü bilgisayara aktarmak için özel ekipmanlara ihtiyacınız olmasıdır.
to down.
Bir uydunun aldığı bilgileri burada Washington'daki bir merkeze ya da askeri üslerden birine gönderme yetisi olabilir.
A satellite might be able to do real-time data sending to the headquarters
Ama bunu bir askeri vasıta ya da uçağa gönderemez.
the military commands, but it wouldn't be able to do it to a truck or an aircraft.
And what are the differences between the
Peki sivil uydular ve askeri uydular arasında ne gibi farklılıklar var?
The main difference is that the military satellite is um, a little more precise, slightly better,
Ana farklılık bir askeri uydunun biraz daha iyi kalitede görüntü alabilmesidir.
a lot more detail, and it also can provide timing.
Çok daha fazla detay vardır. Aynı zamanda çok daha zamanında detayları gösterir.
You know that the military satellite might that an hour two hours ago.
Bir askeri uydunun size gönderdiği istihbarat bir ya da iki saat önce çekilmiş görüntülerdir. Ama sivil bir uydunun çektiği görüntüler birkaç günlüktür.
The military satellite is
Yani en önemli şey zamanında olmasıdır.
timeliness that's the most important.
And what about the
Peki ya zoom yapmak, yani Tom Clancy kitaplarındaki gibi bir çekim yapmak ya da devlet düşmanı gibi Hollywood yapımı filmlerdeki türden bir çekim yapmak mümkün mü? Yani uzaydan gündüz insanların giysilerini ya da yukarı baktıklarında yüzlerini görebiliyorlar mı?
The short answer is yes. The movies exaggerate, but not surprising.
Kısaca cevap evet. Ama filmler konuyu biraz abartıyor.
But for U A V, for example, they can
Buna şüphe yok ama örneğin bir U A V'den yüzünüz görülebilir.
read um,
Ne marka araba kullandığınız görülebilir.
what kind of car
Elinizde ne tuttuğunuzu görebilirler.
you're holding.
Yani U A V ya da uydu olsun bugüne kadar görmeye alıştığımızdan çok daha fazla detay içerir.
Satellite a lot more than we're used to getting.
Could you give us some more information about you
Bize insansız uçak U A V'ler hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz? U A V nedir? Daha çok nerede kullanılır ya da ne tür bilgi toplayabilirler?
U A Vs have been around for a long time.
U A V'ler uzun zamandır var.
It's built in,
Aslında ilki bin dokuz yüz on altı yılında yapıldı.
but the big change came about a decade ago.
Ama büyük değişim on yıl kadar önce yaşandı.
More powerful
Daha güçlü bilgisayarlarla, daha hafif sensörlerle, daha iyi malzemelerle U A V'lerin performansı birden çok yükseldi.
build high-performance U A Vs
Geçmişte gördüğümüz hemen her araçtan çok daha fazla beceriye sahipler.
in the past, and so many countries now
Şimdi pek çok ülke bunları kullanıyor.
yes. They're basically small that carry
Bunların arasında Amerika Birleşik Devletleri de var. Basit olarak küçük insansız uçaklar.
and they can be precise.
Bir tür kamera, bir telsizden oluşuyor. Daha kesin bilgi veriyorlar.
What we know is that some U A Vs
Bildiğimiz kadarıyla bazı U A V'ler silahlı da olabiliyor ve hedeflere başarılı saldırılar düzenleyebiliyorlar.
attack.
Peki dünyadan ne kadar mesafede uçuyorlar?
The U A Vs are controlled out of Las Vegas.
U A V'lerin pek çoğu Las Vegas'tan kontrol ediliyor.
The operator
Yani Afganistan'daki bir U A V uçağının komutası ya da pilotu burada Las Vegas'ta oturuyor. Bu pilot için de iyi çünkü dışarı çıktığı zaman böylece kendini Bagram'dan çok daha hoş bir şehirde buluyor.
it might be the case in Bagram or someplace.
And when they fly, uh,
Peki uçtukları zaman yeryüzünden ne kadar yükseğe çıkabiliyorlar?
It depends on the mission. Um, U A V
Bu göreve göre değişir. En bilinen U A V modeli olan Predator beş mile kadar yükselebilir.
five miles. Of course, very small aircraft,
Ki gözle görülmesi oldukça zordur. Küçük bir uçak, oldukça ince.
five miles up,
beş mil yüksekliğe çıktığında görmenize ya da duymanıza imkan yoktur.
but they can also come down to a very low hundred feet.
Aynı zamanda oldukça alçalabilir. Birkaç yüz feet'e inebilirler.
Because you don't want
Aynı zamanda oldukça alçalabilir, birkaç yüz feet'e inebilirler. Burada sorun şu ki U A V'nin yanlışlıkla bir şeye çarpmasını istemezsiniz. Bu yüzden yukarıda kalıp bilgiyi toplaması hem bilgiyi toplamasını hem de bir şeylere çarpmasını önler.
anywhere from.
Ama birkaç yüz feet'ten beş mile kadar yükselebilir.
uh, so what are the countries?
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin dışında başka hangi ülkelerin elinde U A V'ler var?
Um, most countries have seen the benefits
Pek çok ülke U A V'lerin yararını gördü. Bu yüzden pek çoğu ya onları geliştiriyor ya da satın alıyor.
of the Indians,
Ruslar, Hintliler, Çinliler, İsrailliler, Almanlar, Fransızlar, İngilizler, listenin sonu yok.
gambling. U A Vs are cheap, basically relatively small and cheap
Çünkü U A V'ler ucuz. Kısacası oldukça küçük bir uçak ve pek çoğunda sizin de sahip olabileceğiniz türden dijital bir kamera kullanılıyor.
itself.
O yüzden de pek çok ülke bunları kendi üretme yoluna gidiyor.
So many
Do you think at the moment, for example, to
Peki sizce Amerika Birleşik Devletleri Irak sınırındaki üs kampları P K K teröristlerini izlemek için uydulardan daha ağırlıklı olarak U A V'leri mi kullanıyor?
satellite imaging?
Amerika Birleşik Devletleri'nin iyi olduğu konulardan biri de farklı sistemlerden gelen bilgileri bir araya getirmektir. Bu U iki gibi bir uçak da olabilir, Predator gibi bir U A V de olabilir ve bir uydu da olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin iyi başardığı şey bu üç kaynaktan gelen bilgiyi bir araya getirmek. Böylece çok daha kesin bir istihbarat elde edersiniz. U A V'lerin bir avantajı var. Çünkü hedef bölge üzerinde durmanız çok daha kolay. Uydu dünyanın çevresinde döner durur ama U A V bir ya da iki saat aynı bölgeyi gözleyebilir. Hedefin üzerine kilitlenip fotoğraflar çekebilir. Ve o kampta neler olduğunu gerçek zamana yakın bir zamanda aktarabilir. Yani kullanılan istihbaratın bir bölümü U A V'lerden alınmış olabilir.
İstihbarat paylaşımından söz ederken hangi teşkilatlar bunu gerçekleştiriyor? Sistem nasıl işliyor? Amerika Birleşik Devletleri topladığı bilgiyi bir başka ülkeye nasıl aktarıyor? Bu kanallar nasıl işliyor?
Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat paylaşımlarında pek çok farklı yöntem var. Bunlardan bir bölümü istihbarata, bir bölümü de o ülkeyle ilişkilere dayanıyor. Türkiye söz konusu olduğunda uzun zamandır iyi ilişkiler içindeyiz. Bu ordular arası istihbarat olabilir. Bu yüzden bilgiyi hava kuvvetleri alıyor olabilir. Türkiye'deki askeri komutanlar ordu alıyor olabilir. En bilinen yöntemi istihbaratı doğrudan C I A'nin sağlamasıdır. Geçmişte çoğunlukla işler böyle yürürdü. Bazen teşkilatlar arasında kimin istihbaratı sağlayacağı konusunda küçük çaplı çekişmeler olur. Türkiye'de bunlardan hangisi kullanıldı bilmiyorum ama mevkidaşlarına istihbaratı doğrudan sağlayan ya C I A'dir ya da ordudur.
Bu bizi Amerika'nın bugünkü istihbaratının nasıl yapılanmış olduğu sorusuna getiriyor. Sivil istihbarat örgütleri mi, askeri istihbarat örgütleri mi var? Kaç örgütten söz ediyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nin kaç istihbarat örgütü var?
Amerika Birleşik Devletleri'nde on beş farklı istihbarat örgütü var.
on beş mi?
Evet, doğru. Ve bunlara istihbarat topluluğu adı veriliyor. Ve bazıları buna istihbarat kabilesi diyor. Gerçek anlamda bir topluluk değil. Çünkü birbirleriyle her zaman iyi geçinmiyorlar. Son birkaç yılda en büyük çabalardan biri Amerikan istihbaratını bu farklı istihbarat yapılarından arındırmak için reform yapmaktı. Sahil güvenlikten başlayıp, ki böyle bir istihbarat örgütü olması saçma, Ulusal Uydu Haber Alma Dairesi'ne kadar uzanıyor. Ya da istihbarat sinyallerini değerlendiren Ulusal Güvenlik Teşkilatı gibi.
Ulusal Güvenlik Teşkilatı, C I A, D I A, bütün bunlar arasında fark nedir? Bunlardan hangisi daha büyüktür, daha güçlüdür? Onları nasıl sınıflandırabiliriz?
How, how can we classify them?
You know, none of them are particularly
more powerful than the
Other, the, they all have different missions.
Hiçbiri diğerinden daha güçlü değil.
There's a lot of overlap.
Hepsinin ayrı bir görevi var.
So the C I A, for example, has a clandestine service, has human agents.
Ama pek çok kez görevler karışıyor. Bu yüzden örneğin C I A gizli servisi pek çok kişinin düşündüğü gibi casuslar, yani insanlar aracılığıyla istihbarat alıyor.
They also have the biggest analytical
Ama aynı zamanda en büyük analitik kola da sahipler.
intelligence. And they do analysis
İstihbaratı yönetiyorlar ve analizlerin çoğunu onlar yapıyorlar.
that our leaders the ones who whatever intelligence.
Oturup liderlerin okuduğu raporları yazıyorlar ve istihbaratın Türkiye'ye gönderilmesine onlar karar vermiş olabilir.
D I A, Defense Intelligence Agency, does almost the same thing for
D I A ise, yani Savunma İstihbarat Teşkilatı ise aynı şeyi Savunma Bakanlığı için yapıyor.
the National Security Agency focuses mainly on communications intelligence.
Ulusal Güvenlik Teşkilatı ise esas olarak iletişim istihbaratına odaklanıyor.
They don't have agents that roam around the country.
Ajanları yok, dolaşıp bilgi toplamıyorlar.
What you see in the movies is wrong.
Filmlerde gördüğünüz yanlış. N S A'de çalışanlar bütün gün oturup kayıtları dinliyor ve bilgi toplamaya çalışıyor.
N S A people sit all day and listen to tapes.
N R O ise casus uyduları yapan ve uzaya gönderen teşkilat. Yani çok farklı bir görevi var.
Uh, N R O is the office that builds and operates spy satellites.
Ama analitik yetiye sahip değiller. Kısacası gördüğünüz çok farklılıkları olan bir topluluk.
It's a very different mission, but they have no analytical capability.
Farklı müşterilere hizmet veriyorlar, hemen hepsinin farklı bir görevi var.
So what you see is a very diverse community serving customers, each of whom have a slightly different mission, but some of whom have considerable overlap, and they compete with each other.
Ama bazılarının görevi çakışıyor ve birbirleriyle rekabet ediyorlar.
So how does the U S decide to share the intelligence they gather all community?
Peki Amerika Birleşik Devletleri topladığı bu istihbaratları bir ülkeyle paylaşmaya nasıl karar veriyor? Demek istediğim bunun yöntemleri, kanalları neler?
What are the ways, what are the channels?
This would have been a White House decision, the National Security Council.
Bu bir Beyaz Saray kararı olmalı ve bu da Ulusal Güvenlik Konseyi'nde kararlaştırılmıştır.
Usually you have the State Department, the C I A, and the Defense Department agree that it's in our interest to help wide range of intelligence.
Genellikle Dışişleri Bakanlığı, C I A, Savunma Bakanlığı bir müttefikle istihbarat paylaşılmasının yararımıza olduğuna birlikte karar verirler.
We don't do it with everyone. The level of intelligence we differs.
Bunu herkesle yapmayız. Bu konuda tavır ülkeden ülkeye değişir. Bazı ülkeler gerçekten iyi malzemeyi alırlar.
Some countries other countries much, much better.
Bazı ülkelerse bir dergide okuyacağınızdan daha iyi olmayan istihbaratlar alırlar.
Depends on what our relations are and what we think the value of intelligence is to you.
Bu ilişkilerimizin nasıl olduğuna bağlıdır. Bu durumda bu çok değerli bir istihbarat.
In this case, it's very valuable intelligence. It's intelligence that would be very difficult for Turkey to get from anywhere else.
Bu Türkiye'nin herhangi bir yerden edinmesi zor bir istihbarat. Bu yüzden en üst seviyede yapıldığından eminim.
So I'm sure that was made at the highest levels.
So when you think about some insurgents, some terrorists using a very high mountainous area with some caves and some very valley,
Peki dağlık ve tepelik mağaralarla ve vadilerle dolu bir bölgedeki teröristler hakkında istihbarat sağlanırken sizce en iyi istihbarat nasıl sağlanır?
Turkey, do you think intelligence wise?
Mesela Türkiye için bu koşullarda ne tür istihbarat en fazla işe yarar?
In future, maybe Turkey should gear itself with this intelligence. What sort of the sort of best intelligence uh, to work in this sort of circumstances?
The intelligence that we see the most demand for these days in the
Bugünlerde teröristlerle mücadelede istihbarat için gördüğümüz en iyi yol U A V istihbaratı.
is U A V intelligence, because it's very timely and it's very localized.
Çünkü zamanlaması çok iyi ve çok lokalize.
Fly the U A V over a camp, over a transit.
U A V'yi bir kamp üzerinde, bir geçiş bölgesinde uçurabilirsiniz.
They can operate night or they different types of sensors, radar or infrared.
Geceleri çalışabilir, radar ya da kızılötesi gibi farklı türde sensörler taşıyabilirler. İnsanların istediği U A V'ler.
Mm. And also, I mean, trying to understand the intelligence, uh, is there a lot of mutual um, interest uh, sort of involved in Is there a lot of bargaining involved?
İstihbarat paylaşımından söz ederken bunda çokça pazarlık ya da ortak menfaat söz konusu olur mu?
Um, usually not. Um, usually there's an existing relationship where we say, you know, we work closely with the Turkish military, they made a request,
Genellikle olmaz. Genellikle bir ilişki mevcuttur. Biliyorsunuz Türk ordusuyla yakın çalıştık. Bir talepte bulundular ve biz de bunu karşıladık.
right? It's usually not that way.
Genellikle bu şekilde yapılır.
We have intelligence sharing relationships with many countries.
İstihbarat paylaşımımız olan pek çok ülke var. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde ulusal teknik araçlar denilen şeyler var.
The U S has what are called national satellites, other systems that most countries can't afford.
Uydular, diğer sistemler, bunlar pek çok ülkenin karşılayamayacağı şeyler.
And so we share with our allies.
Bu yüzden müttefiklerimizle paylaşıyoruz.
It's usually not a reciprocal arrangement or a bargaining arrangement.
Bu genellikle pazarlık konusu edilmez.
They don't say like we are providing
Şöyle dersek, bizim için bu uydu istihbaratını sağlayın, biz de sizin için bunu yapalım türünden bir pazarlık olabilir mi?
the bargaining.
Genellikle olmaz.
Usually not. I mean, there might be some sort of larger political bargaining, sure.
Daha geniş çaplı politik bir pazarlık olabilir mi?
You know, we, uh, we want uh, Turkey happy.
Tabii ki. Ama Türkiye'nin mutlu olmasını istiyoruz ki istihbarat paylaşıyoruz.
We intelligence is right?
Bunun bir yolu da bu. Doğru.
And it's relatively low cost.
Ama bunun Amerika Birleşik Devletleri'ne maliyeti çok düşük. Bu istihbaratı her halükarda paylaşırdık.
I mean, so saying that like combined intelligence sharing, you have satellite
Özetlersek, birleşik istihbaratın paylaşımından söz ediyorsunuz. Uydular, insansız uçaklar ve sahada da insanlı istihbarattan.
field and
Bunlardan hangisi daha iyidir, hangisi daha kullanışlıdır yani?
which is the best conduct? I mean, which is the most useful one?
You know, a couple of years ago, the U S set up a new agency, a new intelligence agency called N G A, the National Geospatial Intelligence Agency.
Bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri birkaç yıl önce N G A adı verilen yeni bir istihbarat teşkilatı kurdu. Ulusal Uzaydan Coğrafi İstihbarat Teşkilatı.
And this agency doesn't have any agents, doesn't operate any equipment.
Ve bu teşkilatın ajanı yok. Hiçbir ekipmanı yok. İşlevi bir füzyon merkezi olması.
What it acts is as a fusion center to get data from satellite
U A V'lerden, uydulardan, Ulusal Güvenlik Teşkilatı'ndan gelen bilgileri topluyor ve yeni bir ürüne dönüştürmek için kullanıyor.
and N S A all come in into a kind of product.
O yüzden eğer insan kaynaklı ya da sinyal istihbaratı çelişkili ise, ki Türkiye'de bu var, U A V istihbaratı ve uydu bilgisi hepsinden daha çok işe yarar.
So if you can fuse intelligence, computer uh, with U A V data or with satellite data, it's better than any one flavor by itself.
Because what we see normally is that the Turkish
Çünkü normalde gördüğümüz, Türk Hava Kuvvetleri'nin belli bir mesafeden nokta atışlı operasyonlar düzenleyerek üsleri ya da kampları vurduğu, daha sonra da belli bir mesafeden topçu saldırısı düzenlediği ve lazer güdümüyle hedefleri bombaladığı.
and then the artillery started to bomb the laser guided targets. So scenario tells you who is
Peki bu size nasıl bir senaryo gibi görünüyor? Bunda istihbarat nasıl bir rol oynuyor
stop.
In the first part, the Air Force strike
olabilir?
İlk bölüm hava gücü saldırılarında uydu ya da U A V kullanılıyor olabilir.
could be imagery, a picture of the target, and a location bomb.
Bunlar büyük olasılıkla görüntülüdür. Hedefin bir resmi ve bombalamak istediğiniz bir lokasyon vardır.
The second part, using a precision
İkinci bölüm, yani uzaktan güdümlü cephane kullanıyorsanız, yani lazer güdümlü topçu saldırısı gibi, ya yerde lazerle işaretleyen bir insan vardır ya da lazerle işaretleme yapan bir U A V vardır.
that ground laser pointer or
Oh, U A Vs can
laser pointer.
İnsansız uçak U A V'ler bunu da yapabiliyor mu?
Target can highlight, they can
U A V'ler cephaneyi güdümlemek amacıyla işaretleme yapabilir, aydınlatabilir, hedefi boyayabilir.
provide ammunition. They can also do that from another aircraft.
Bunu başka bir uçakla daha yapabilirsiniz ki bunlar da F on altı uçaklarıdır. Topçulara rehberlik yapmak için hedefleri lazerle boyuyor olabilir.
To guide
Ama genellikle kullanılan bir insan ya da U A V'dir.
usually person or U A V.
hmm.
And very, very lastly, where do you
Peki en son olarak sizce bu ileri teknoloji bizi istihbarat dünyasında nereye götürüyor?
We're um, actually getting into a situation where people are overloaded and we need to find a better way to sort it.
İnsanların bilgiye fazla yüklendiği bir duruma doğru hızla sürükleniyoruz. Ve bilgiyi sınıflamak için bir yol bulmamız gerekiyor.
So much that people here in Washington how do we sort how do we take advantage?
Burada Washington'da insanların bu bilgiyi nasıl sınıflandırırız diye düşündüğü çok bilgi var. Bundan nasıl yararlanabiliriz diye düşünüyorlar.
In the field, what you're seeing is what people might call the
Sahada gördüğünüzse insanların duruma bağlı farkındalık olarak adlandırabileceği bir şey.
Commanders have an insatiable
Komutanların U A V bilgisine ihtiyacı var ve gerçek zamanlı görüntüler almayı seviyorlar.
love and you can think about it.
Eğer bir yoldan yürümeden on dakika önce o yolun devamında ne olduğunu biliyorsanız bu sizin için çok daha iyidir.
What was down the road, before you walk down that highway, you're much better off. You might be able to avoid an
Böylece bir keskin nişancıdan ya da pusudan kurtulabilirsiniz.
or
İşte bu yüzden insanlar U A V bilgisini seviyor. İki şey görüyoruz.
So we see things happening. One, a need to sort the and two, a need better integrated
Birincisi bilgiyi tanımlamak ve ikincisi bunları sahadaki gerçek savaş birimlerine aktarabilmek. İşte bizim yapmaya çalıştığımız da bu.
and that's where we're headed.
Bu yüzden gelecek üç yılda farklı çarpışmalar göreceğiz.
We're going to see a very different
Amerika Birleşik Devletleri'nin daha avantajlı olacağı bir durum.
What about um, to be able to
Peki istihbarat kaynaklarından gelen bilgiler nasıl değerlendiriliyor, anlaşılıyor ya da okunuyor? Bunda bir değişiklik var mı? on bir Eylül'den sonra bu Amerika'da büyük bir tartışma yaratmıştı.
Two things have happened to make intelligence.
İstihbarattan yararlanmanın iki yolu vardır.
The first is an effort to get various
İlki bu farklı istihbarat teşkilatlarının birlikte daha iyi çalışmasını sağlamak çabası.
The U S created a kind of consortium.
Amerika Birleşik Devletleri ulusal istihbaratın başına yeni bir ulusal istihbarat başkanı olarak bir yönetici getirdi.
He has put a lot of effort into getting
Teşkilatların işbirliği yapmasını o sağlıyor.
everyone's
Bugün herkes bilgi paylaşımının istihbaratın yeni mantrası olduğunu söylüyor.
movement.
Diğeri ise bilgisayar yazılımları.
The question of software.
İstihbaratı tanımlamanın bir yolu da makinelerle olabilir.
You can have maybe you can have
Bir şey aradığımızda hemen Google'ı kullanıyoruz, değil mi?
one of the things very often is Google.
Yani bir sorunuz varsa onu Google'a yazıyorsunuz ve sizin için bilgi topluyor.
Google, you have a question, collect data for you.
Ya istihbarat içinde Google gibi bir şeyiniz olursa?
What if you could have something like Google for intelligence?
İşte ihtiyaç duyulan şey bu. Gelecek birkaç yılda göreceğiniz şey bir kişinin istihbarat yapmadan önce bakacağı, sınıflandırma ve tanımlama yapabilen yeni yazılımlar olacak.
That's the kind of need. One of the things you see software, do a lot of the sorting and prioritizing before a person even looks at the intelligence.
James Lewis, çok teşekkür ederiz.
Thanks.
Ben teşekkür ederim.
This was fun.